Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bol çekim yapıyoruz. Evet. Oyuncakları şuraya falan attık. Şuraya. Doğru ya, benim kardeşim uyuyor. Annem, babam ve halam da şeye gitti. Bilet almaya ama halam da Antalya'ya gidecek. Orada yaşıyor ama benim kardeşim uyuyor. Ben nasıl oynayacağım? Neyse, sessiz bir şekilde oynarız artık. 23 Nisan'ınızı tekrardan kutluyorum. Önceki videoda böyle etrafa bir sürü Türk bayrağı koymuştum. Bir de yazı için çok uğraştım arkadaşlar, böyle beyaz kırmızı beyaz kırmızı diye. Sonra kutlu olsun yazısını da kutluyu beyaz falan yaptım. Olsun da şey de yaptım. Kırmızıyla. Biz top oynadık değil mi? Uf. Bakın arkadaşlar, şurada falanım. Bakın şurada falanım. Bir vuruyorum. Böyle gidip gol oluyor. Bir şey söyleyeyim mi? Video dışında Güneş öyle bir sesler çıkardı. Hala ses çıkarıyor. Sus diyorum, susmuyor. Sus diyorum, susmuyor. Yeter artık de, yeter artık sus dedim. Ancak bir iki dakika sustu. Sonra tekrardan 5 dakika konuşmaya başladı. Yine sus dedim. Bu sefer gerçekten sustu. Ama yine bir iki dakikalığına. Hatta 3 dakikada olabilir. Bir dakika. Şuraya alayım da oraya gittiğimi de görün. Çünkü ben oraya da gidiyorum arkadaşlar. Aa, dur. Bir dakika. Şöyle yaparsak.
Ha boş, baboş. Bir dakika. Ha boş, baboş. Düşmez değil mi? Şöyle yapalım. Bir dakika. Ha boş, baboş. Top döndü mü? Ha, görememişsinizdir. Bakın döndü döndü. Çok güzel. Neyse artık beni göremez. Ah be, geri geri vurayım dedim olmadı. Ana, vuramadım. Normalde şöyle zıplayıp bir vururdum ama dışarıda daha güzel vuruyorum böyle. Hadi bakalım. Şimdi Talisca bulacağız arkadaşlar. Peki olmadı. Yine de oldu. Neyse. Attığım gollere devam. Gol mü? Gol mü? Şu koltuğa değdi mi? Kül tablasının olduğu koltuğa değdi mi? Yoksa direkt şuraya mı değdi? Şu kahverengi yere mi değdi? İzleyeceğim. <laughs> İzleyeceğim. Gol mü değil mi diye göreceğim. Geri geri vurdum çünkü göremem. İmkansız. Tam görsem gol olduğunu rahat bir şekilde görürüm. Tamam, bu gol. Çok iyi. Bakın kale şuradan. Bak buraya. Bakın burada da bir tane kahverengi yer var. Oraya kadar. Bakın yani şuradan diğer koltuğun arkasına kadar. Of, gole gel gole. Bakın burada top şuraya falan gelirse direkt onun altı direkt yani. Gördünüz mü? Ben bilmiyorum. O çok uzakta olduğum için göremedim pek. Bence annem <laughs> emziği bıraktırmayacak kardeşime. Emziği bırakacak diyor. Hala taktırıyor emziği böyle. Şak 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 şak. Kardeşim de öpüyor mu, ne yapıyor lan? <laughs> Gol. %100 gol zaten. Yes, bu da gol. Normalde şöyle bir kalkarım var, of. TRT Çocuğun canlı yayınını izlediniz mi? Valla çok güzel ya. Böyle ülkelerin dans gösterisi oluyor. Ankara Başkent Milli Bahçesi, Millet Bahçesi'nde falan olacakmış. 23 Nisan gösterisi. Ben köyde izledim arkadaşlar. 19 Nisan'ını izledim. 23 Nisan inşallah tatil olur ya. Doğum günümü hiç söyledim mi bilmiyorum ama size bugün söyleyeceğim doğum günümü. Benim doğum günüm 27 Ekim. 27 Ekim'de video gelecek inşallah. Okuldan geldiğim zaman <laughs> direkt mumlar yandığında videoyu başlatabilirim. Şurada da canlı yazabilir, bilmiyorum. Unutmazsam böyle bir şey yapabilirim gerçekten. Çünkü biliyorsunuz ben hep video çekerim ama arada sırada da çekmiyorum. Neyse, top oynamaya devam. Unutmayın ha, kardeşiminki de 10 Kasım. Tabii onu pek kutlamayın siz. Atatürk öldü çünkü oluyor. Kardeşiminkini kutlayın yine de ama mutlu falan olmayın. Çünkü Atatürk öldü. Ha kutlayın ama mutlu olmayın. Eğlenmeyin. Hiçbir şey yapmayın. Bir de kutlayın yeter. 10 Kasım'da da video gelecek arkadaşlar. Atatürk anma günü, anlama gününde. Evet. Bunların hepsi gerçek. Unutmazsam hepsini yemin ederim yapacağım. Alınan hediyeleri de göstereceğim. Oy, oy. Kül tablası kıl payı kurtuldu düşmekten. Ay hayır. Oh. Direkt oldu, bir de gol oldu. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe.
Şarkı biliyorsunuz değil mi? Bay bay. Hadi videomuz bitti. Görüşürüz. Oraya.